Evet, merhaba arkadaşlar. Bu pazartesi yapılan ara sınıf denemelerinden 9. sınıf biyoloji sorularının çözümünü yapacağım. Bir araştırmacı aynı türden özdeş 3 bitki ile aşağıdaki deney düzeni hazırlıyor. Bitkilere verilen hormonlar dışında tüm şartlar eşitmiş. Yani bütün şartlar diğerleri için de aynı arkadaşlar. Bu deneyde bitkinin gelişimi yukarıdaki gibi olduğuna göre hangileri doğrudur? Şimdi bu tip sorularda dikkat edeceğimiz ne? Kontrol grubuna bakacağız arkadaşlar. Hormonsuz olan kontrol grubudur. Yani şu kontrol grubumuz bizim. Buna herhangi bir işlem tabi tutulmamış. Sadece bütün şartlar eşittir denmiş. Şimdi biz bakalım B'ye B hormonu ve diğerinde de A hormonu verilmiş. Dikkat ederseniz A hormonu verilen az gelişmiş. B hormonu veren biraz daha fazla gelişmiş. Ama hormonsuz olan da gelişim gayet güzel bir seyirde gerçekleşmiş. Bakalım şimdi hangileri doğru? B hormonu bitki gelişimi üzerinde olumlu etki yapmıştır. Hayır. Normalde kontrol grubumuz hormonsuz büyüdüğüne göre bunda görüyorsunuz daha az bir büyüme var. Aşağıda kalmış bu. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Hormon verilmeyen bitki kontrol grubudur. Evet, gördüğümüz gibi doğrudur. İki hormon da bitki gelişimini olumsuz etkilemiştir. Doğru, baktığınız gibi şu iki hormon arkadaşlar bitki gelişimini kontrol grubuna bakarak tespit edebiliriz. Bunlar da gelişme düşük seyrettiği için bu da doğru bir ifadedir. Doğru cevabımız Deniz'de. Diğer soruya bakalım arkadaşlar şimdi. Evet, bilim dünyasında teknolojik gelişmelerin yaşanması biyoloji biliminde de önemli buluşların yapılmasına neden olmuştur. Buna göre diyor yukarıda verilen olayların biyoloji biliminde tarihsel gelişimindeki yeri aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar bu tip sorularda şimdi ilk icat bakalım kim? Mikroskopun keşfi. Neden? Çünkü mikroskopun keşfi çok önemli arkadaşlar. Diğer bilimsel çalışmalar ışık tutmuştur. Bakalım genetik materyalin moleküler biyolojide kullanılması. Şimdi genetik materyalleri bilmem için hücreyi bilmem gerekiyor. Hücreyi tespit etmek için de önce mikroskop bulmam lazım değil mi? O zaman bence 2 ile başlayacak. Önce öyle düşünmemiz lazımdı. 2 ile başlayan kaç tane var? 2 tane şıkkımız var. Sonra arkadaşlar ne gerçekleşmesi lazım? Ondan sonra bakalım canlıların klonlama. Klonlama çok sonraki aşama. Genetik materyal tespit edildikten sonra yapılır. Klon demek aynısının kopyalanması anlamına geliyor. Hücre yapısının incelenmesi. Önce hücreyi bulacak arkadaşlar. O zaman 1, 2 bu. Sonra arkadaşlar nereye geldim? Hemen ondan sonra arkadaşlar nedir? Genetik materyali çıkaracak DNA'yı. Sonra da onu kopyalayacak arkadaşlar. O yüzden güzel bir soru hazırlamış ama teknik olarak dikkat edilecek nokta gelişim sürecidir. O yüzden 2, 4, 1 ve 3 olacak. Doğru cevabımız Denizli şıkkıdır.
Evet, 20 numaralı soruya baktığımız zaman aşağı deney tüpüne eşit miktarlarda ancak daha küçük parçalara bölünmüş karaciğer konulmuştur. Bunun gibi bir örnek soru çözmüştük hatırlarsanız. Arkadaşlar hidrojen peroksit zehirli bir maddedir. Ve bu enzimlerde nedir bizim? Enzim konusunda söylemiştik. Bu sübstrat arkadaşlar. Evet. Bu bizim sübstratımız. O zaman sübstrat ise ne görmemiz lazım burada? Bunu parçalayacak arkadaşlar enzime ihtiyacımız var. Karaciğerde bizim enzim kaynağımız. Buna göre diyor bir karaciğer eklendikten sonra reaksiyonun daha hızlı gerçekleştiği tespit edilmiş. Reaksiyon hızlı gerçekleşebilmesi için sübstratımız hazır. Buraya karaciğerden enzim çıkarmamız lazım. Katalaz enzimi de hidrojen peroksidi su ve oksijene dönüştüren bir enzimdir. Kaynak kim arkadaşlar? Karaciğer. Sübstrat miktarının arttırması. Hayır, zaten sübstratımız bizim H2O2. Yani hidrojen peroksit. Onu alamayız. Enzim miktarının arttırması. Evet, karaciğerden dolayı biz nedir? Parçaladığımız zaman daha fazla enzim açığa çıkacaktır. O da sübstratın etkin bir şekilde parçalanmasına sebep olacaktır. 3 numaraya baktığımız zaman sübstrat yüzeyin artması. Sübstrat hidrojen peroksit olduğu için yüzeyle alakası bir gelişme yok. Daha doğrusu bilgi yok. O yüzden bununla ilgili doğru cevabımız yalnız 2 Adana olacak. Örnek çözmüştük zaten, hatırlarsınız. 21 numaralı soruya geldik arkadaşlar. Evet. Şöyle geçelim hemen. Evet. Hidroliz reaksiyonları tepkimeleri için verilen grafiklerden hangisi doğru değildir? Hidroliz arkadaşlar suyla beraber enzim varlığında parçalama demektir. Hidroliz tepkimelerinde su kullanılacağı için burada nedir arkadaşlar? Su miktarı artmayacaktır. Doğru cevap Denizli. Gayet basit bir soruydu bakın. Nişasta çünkü parçalama miktarında azalma var. Enzim reaksiyona girer ve etkilenmeden çıkar. Nişasta parçalandığı zaman glikoz miktarı artar arkadaşlar. Serbest enzim önce bağlanır. Sonra arkadaşlar ne gerçekleşir? Dikkat edin. Serbest enzim miktarı azalır. Tekrar reaksiyon tamamlandıktan sonra serbest enzim miktarına aynı başlangıçtaki değere ulaştığını görürüz. O yüzden enzim miktarı değişmediği gibi serbest enzim miktarı önce azalır sonra artar. Bu da doğru bir ifade. O yüzden 21'de Denizli olacaktı. Evet, geldik nereye? 22 numaralı sorumuza. Olayları bir değerlendirelim beraber. Metabolizma olayları bunlar. Arkadaşlar glikojenden glikoz yapımı bir hidroliz reaksiyonudur. Sindirim gerçekleşiyor. Dikkat edin. Başka sindirim nerede var hocam diye bakalım. Evet, nişastanın glikoza dönüşümü de sindirimdir arkadaşlar. Bu numaralarla ilgili verilen denklemlerle ilgili hangisi söylenemez demiş. Şıkları tek tek incelemek istiyorum. İkinci olay sadece bitki hücrelerinde gerçekleşir diyor. Bakalım şimdi. Yani glikozdan nişasta üretimi arkadaşlar bir yapım olayıdır. Nişasta bitkilerde sentezlenen bir polisakkarittir. O yüzden bu ifademiz arkadaşlar bizim nedir? Doğrudur.
Üçüncü olay hidroliz tepkimesidir diyor. Bakalım nişastanın glikoza dönüşümü hidroliz tepkimesidir. Doğrudur. Bir sindirim. 2 ve 4 numaralı olaylar dehidrasyon sentezidir. Bakalım. 2 nedir? Glikozdan nişasta bir dehidrasyondur. Glikozdan da glikojen sentezi bir dehidrasyondur arkadaşlar. Doğru. Çünkü su açığa çıkma reaksiyonları aynı zamanda. Birinci olayda hücrenin suyu artar demiş. Bakalım şimdi. Birinci olayda ne gerçekleşiyor? Arkadaşlar glikojenden glikoz, yani bir sindirim gerçekleşiyor arkadaşlar. Sindirim olaylarında da biliyorsunuz su artmaz, azalır. Çünkü neden? Hidroliz gerçekleşiyor. Hidrolizde su gereklidir. O yüzden bu ifade yanlış. Dördüncü olay bir bakteride gerçekleşebilir diyor. Bakalım şimdi. 4 neydi? Glikozdan glikojen. Bakterilerin de biliyorsunuz depo polisakkariti glikojendi. Bu da doğru bir ifadedir. Doğru cevabımız Denizli olacak. Evet, diğer sayfaya geçelim. Şöyle arkadaşlar diğer sayfaya geçiyoruz. Evet. Burada gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar ne görüyoruz? Bir besinlerin enerji düzeyi ile ilgili bir soru. 23. sorumuz. Hemen bakalım. Şimdi burada arkadaşlar ne görüyoruz biz? X, Y, Z adını verdiğimiz besinlerin karbonhidrat, protein ve yağ ama hangisi ne olduğunu bilmiyoruz. İnsan vücuduna enerji vermek için parçalanma sırasını vermiş. Y. O zaman Y arkadaşlar öncelikli olduğuna göre karbonhidrat arkadaşlar. X'imiz ne olacak o zaman? X yağ olacak. Z de ne olacak arkadaşlar? Protein olacak. Şimdi bunların parçalanmalarına baktığımız zaman 1 gramından enerji seviyesine eşit miktarda derken onu da söyleyebiliriz. Çıkan enerji seviyesine veriyor. Arkadaşlar en çok enerji nereden çıkıyordu? Yağlardan çıkıyordu. O zaman X en fazla olacak. Burada gördüğünüz evet X fazla. X eşit demiş. Olmaz. Eşitlik yok burada. X az olmuş olmaz. Olmaz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman iki tane şıkkımız kalıyor. O zaman karbonhidratlar 4.2, proteinlerde 4.3 kalori, kilokalori enerji verdiklerine göre burada arkadaşlar X, evet gördüğünüz gibi X yağ olacak. 9.4. Arkadaşlar daha sonra protein gelecek. Evet Z protein diyordu. Sonra da Y de arkadaşlar karbonhidratı vermiş olacak. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Hatırlarsanız yağlardan ne kadardı? Mesela şunu verebiliriz. 9.4 ya da 5 kilokalori. Arkadaşlar proteinlerden 4.3 kilokalori. Karbonhidratlardan 4.2 kilokalorik enerji çıkacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Evet 24 numaralı soruya bakalım. Gayet basit bir soruydu. Zaten defalarca da bunların örneklerini vermiştik. Yukarıda verilen yapılar aşağıdakilerden hangisi doğru olarak eşleştirilmiştir? Bir gördüğünüz gibi arkadaşlar bir diye organik bir maddemiz var. Ve iki tane organik monomer birbirine peptit. Peptit diyorsa bu o zaman nedir arkadaşlar? Amino asittir.
İki amino asit ne demiştik biz? Dipeptit olarak adlandırılır. Bu arkadaşlar dipeptit. Bu da amino asit. Şimdi iki tane dikkat edin. İki amino asit bir araya gelmiş ama pardon 3 amino asit bir araya gelmiş. İki peptit bağı var. Biz bunu arkadaşlar ne diyoruz? Tripeptit adını veriyoruz. Çok sayıda peptit bağı olduysa bu da ne olacaktır? Polipeptit olacaktır. O yüzden bunu da sağlayan cevaba bakacak olursak arkadaşlar 24 numara sorumuzda da Bursa olduğunu görürüz. Evet, son sorumuza bakalım. Bir bitki hücresinde bitki hücresinin altı çizilmiş. Bazı maddenin miktarında meydana gelen değişimler grafikte verilmiş. Bir numaralı madde glikoz olduğuna göre iki madde ne olamaz demiş. Olamaz diyor arkadaşlar. Bakın bir numaralı glikoz da demek ki glikoz kullanılmış. Buna benzer bir organik madde sentezi yani dehidrasyon olmuş. Bitkilerde olmayan ve glikozdan oluşmuş dimer ya da arkadaşlar polimer ne olabilir? Bitkilerde glikojen yok biliyorsunuz. O yüzden glikojen hemen arkadaşlar şıklardan çıktı zaten. Doğru cevap Adana. Bitkilerde selüloz var arkadaşlar. Nişasta var. Dehidrasyon olduğu için su olabilir. Maltoz olamaz mı? Olur. Glikoz azalır. Maltoz sentezlenir. Çünkü o da bitkilerde bulunan bir disakkarittir. Doğru cevabımız Adana arkadaşlar. Evet. Bugünlük soru çözümlerimiz de bu kadar arkadaşlar. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.